Bir insan arabanın direksiyonuna geçtiği zaman yanında bir usta olmazsa ne yapar o? Arabaları kırar, döker, ondan sonra öğrenir. Olmaz o iş. Yani her işte ışık bozuluyor, makine bozuluyor, buzdolabı bozuluyor. Ne yapıyoruz? Ustayı çağırıyoruz değil mi? İşin ustasını. Dişim ağrıyor, kafana göre bir doktora gidiyor musun? Yok. Diş doktoruna gidiyorsun değil mi? Buradan misal çıkaracağız. Buradan misal çıkaracağız. Şimdi peki iş Allah'ın dinine geldi mi? Niçin hepimiz alim kesilip bir ustaya başvurmuyoruz? Bir hocanın dizinin dibinde diz çökmüyoruz? Doğru kişiyi aramıyoruz? Kıymetli Müslümanlar, bir hocanın dizinin dibinde diz çökmemiş bir Müslüman, akaid öğrenmemiş, fıkıh öğrenmemiş, Kur'an'ı öğrenmemiş, şu dünyaya niçin geldiğini öğrenmemiş bir Müslüman, bir hocanın dizinin dibinde diz çökmemiş bir Müslüman, yarın Allah'ın huzurunda diz çökecek, hesap verecek. Bakın ezan okunuyor, cami boş. Maç günü geliyor, stat dolu. Bunları yıllardır söylemekten dilimiz kurudu. Çocuk, ya bunlar kimin çocuğu? Biz diyoruz ki onun bunu, yok abi hepsi bizim çocuğumuz. Bu stat kimler dolduruyor? Şu kahvedeki kimler? Hepsi senin kuzenin, yeğenin, torunun, çocuğun. Yani hepsi bizim çocuklarımız. Bir tane züppenin, her neyse bir tane artistin, şöhretin binlerce takipçisi var. Kim bu takipçiler? Çocuklarımızın takip ettiği kişilere bak. Özendiği kişilere bak. Saçım Cristiano Ronaldo gibi olsun. Messi gibi top oynayayım. Mahir Kara gibi artist gibi gezeyim. Biz ashabı, sahabe efendilerimizi, peygamberimizi çocuklarımıza anlatmadığımız için çocuklarımız kör cahil olarak yetişiyor. Ne istiyoruz kendimizden? Saçım güzel olsun, ayakkabım güzel olsun, gardırobum güzel olsun. Bizim şu anda gardolaplarımız dolu, evlerimizin buzdolaplarımız dolu, evimizin içi dolu. Allah'ın nimetleri taşıyor dolu ama Allah'ı tanımıyorsak, peygamberi tanımıyorsak, şu dünyaya niçin gelip neden yaratıldığımızı bilmeyip halen öğrenmiyorsak, biz her dakika, ne dakikası? Her saniye suç işliyoruz cemaat-i Müslümin. Bak her saniye suç işliyoruz. Mahkemeye çıkmamıza gerek yok. Büyük mahkeme bizi bekliyor. Vallahi böyle. Sonra Mevla Teala muazzam bir dönüş yapmayı hepimize nasip eylesin. Çünkü dönüş Allah'adır. Allah'ın huzuruna giderken büyük bir azıkla gidelim. Büyük bir sermaye ile gidelim. Bankamatiğe nasıl para yatırıyorsak ahirete de yatıralım sermayemizi. Ahiret sermayemiz ne cemaat-i Müslümin? Ne? Namazın yok, orucun yok, abdestsiz, gusülsüz, işleri usulsüz bir insan olarak yaşıyorsak Bizim durumumuz vahim. Senin derdin olmuş maç, benim derdim olmuş para, onun derdi olmuş araba, ötekininki siyaset. Adam kendini öldürecek siyaset için. Adam maç için bir yerlerini yırtıyor. Adam para için, karı için, araba için, ev için, arsa için. Yapmayın abi ya, yapmayın Müslümanlar. Amelimiz ne olacak? Rabbimiz ne olacak? Ahiret yok mu? Ahiret yok mu ya? Ne oldu bu ahiret? Unuttuk mu ahireti? He? Hep zevk sefa sürüyoruz. Hep bize zevk veren şeylere meylediyoruz. Denize gideyim, yata gideyim, tatile gideyim. Bunları muhasebe ediyoruz. Peki ahirete gideyim ne olacak? Kur'an okuyamıyorsan baban ölecek, annen ölecek veya sen onlardan önce ölecek, çocuğun sana Kur'an okuyabilecek mi? Veya sen onlara okuyabilecek misin? Bir Müslüman Kur'an'ın lazım olduğunu anlamadıysa vallahi diyorum gitsin iman tazelesin Müslümanlar. Vallahi diyorum.